Merhaba, ben Kerem Bayrak, müzik öğretmeniyim. Bugün öğretmenliğimin ilk günü ve heyecanlıyım.
Samsun'da yaşayan ve absolüt müzik kulağına sahip otizmli Kerem Bayrak, hayali olan müzik öğretmenliğine atandı.
Bu zamanı bir şey diyemedim, gitmek istedim ve gitti.
2023-2024 eğitim ve öğretim döneminde ilk dersine giren Kerem Bayrak, öğrencilere rehberlik edeceği için sabırsızlandığını söyledi. Farklı müzik aletlerini çalarak kendisine hayran bırakan otizmli Bayrak, ortaokul hayatında farklı sanat dallarında yer aldı. Akabininde ortaokuldan sonra girdiği yetenek sınavlarında başarılı olan Bayrak, tercihini İlk Adım Güzel Sanatlar Lisesi'nden yana kullandı. Burada kendisini daha çok geliştiren Bayrak, ender görülen müzik yeteneğiyle cello, bağlama, gitar ve piyano gibi müzik aletlerini çalmayı başardı. 2018 yılında kazandığı 19 Mayıs Üniversitesi Eğitim Fakültesi Müzik Öğretmenliği bölümünden 2021 yılında mezun oldu. Girdiği kamu personel seçme sınavında başarılı olarak Atakum ilçesinde bulunan Atakum Özel Eğitim Uygulama Okulu 3. kademeye müzik öğretmeni olarak atandı.
Küçük yaşlardan beri müziğe ilgim var. İlkokulda keman çalmaya başladım. Daha sonra çeşitli korolara katıldım. Güzel Sanatlar Lisesi'ni kazandım. Asıl çalgım cello ve bunun yanında bağlama, gitar ve piyano çalıyorum. 19 Mayıs Üniversitesi Eğitim Fakültesi Müzik Öğretmenliğinden 2021 yılında mezun oldum. Atakum Özel Eğitim Uygulama Okulu'nda geçen yıl müdürüm Mustafa Yiğit sayesinde bağlama çalarak derslere girdim ve tecrübe kazandım. Atakum Özel Eğitim Uygulama Okulu'na atandığım için çok mutluyum ve gururluyum. Daha fazla öğrenciye rehberlik etmek ve için sabırsızlanıyorum. Öğrencilerin en iyi potansiyellerini ortaya çıkarmak için çalışacağım. Öğrencilere kendine özgü yeteneklerini keşfetmelerine yardımcı olmak için buradayım. Bu yolculuktan çıkarak yanımda bana eşlik edecek olan Sayın Müdürüm, başta Sayın Müdürüm Mustafa Yiğit ve Diğer meslektaşlarıma desteklerinden dolayı şimdiden çok teşekkür ediyorum.
Eğitim öğretim yılının Atakum Özel Eğitim Uygulama Okulu olarak heyecanlı ve mutlu başlamış bulunmaktayız. Çünkü aramızda içimizden yetişen, okulumuza atanmış otistik müzik öğretmeni arkadaşımız bulunmaktadır. Bu yüzden her zaman söylediğimiz gibi özel eğitim öğrencilerimize ve engellilere sahip çıkıldığında onların neler yapabileceğini görmekteyiz.
Telli bir çalgıdır. Penayla çalınan bir alettir. Cello ise o da yaylı çalgıdır. 4 tane teli vardır.